Selam arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitiminin bu bölümünde kalp menzilini inceleyeceğiz. Eğitimimize kadim bir bilgiyle her zaman olduğu gibi ya da çoğu zaman olduğu gibi başlayalım. Geceyi gündüze bağlayıp katar. Gündüzü de geceye bağlayıp katar. Güneşi ve ayı emre amade kılmıştır. Her biri adı konulmuş bir süreye kadar akıp gitmektedir. İşte bunları yaratıp düzene koyan O'dur. Sizin Rabbinizdir. Mülk O'nundur, O'na aittir. Ondan başka taptıklarınız bir çekirdeğin incecik zarına bile malik olamazlar. Fatır suresi on üçüncü ayet. Ay bu menzildeyken, kalp menzilindeyken insanlar arasında kaos yaşanması muhtemeldir. Emeklerin bedeli alınamayabilir ve dünyaya ulaşan pozitif enerjide tıkanıklıklar söz konusu olabilir. Sağlığımız açısından da enerjilerden kaynaklı dengesizlikler oluşabilir. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığı T harfidir ve ebced değeri bu harfin dört yüz rakamıdır. İbn Arabi ayın bu konağını bahsettiğimiz üzere kalp menzili ve bu menzilin ismi şerifini ise El-Kabz olarak nakletmiştir. El-Kabz, almak, tutmak, kabz kelimesi, avucunda tutmak, sahip olmak, daraltmak anlamına gelir. Allah'a nispet edildiğinde bu kelime rızkı daraltan, canlıların ruhunu alıp hayatlarına son veren anlamında kullanılır. Kabz etmek, El-Kabz ismi Allah'ın her an, her an elindesin, aslında buradasın. Süreyya konuğunda bahsetmiştik, konağında bahsetmiştik. Allah her zaman, her an gizli olarak ya da zahirde açık olarak sizinle beraberdir arkadaşlar, yaratıcı. Kalp menzilini Akrep Burcu'nun sekiz ve yirmi birinci dereceleri arasında aramalıyız arkadaşlar. El-Kabz, esirde ortaya çıkan kuyruklu yıldızları yaratmaya ve oradaki yanmalara yönelmiştir. Esir nedir? Eter nedir? Eskiden bilimsel olarak Newton zamanlarında bilimsel olarak kanıtlanmadan evvel, önce, yani bundan üç yüz yıl önce insanlar uzayın, bilim adamları uzayın boşluk olduğunu düşünüyorlardı. Ancak İbn Arabi uzayın boşluk olmadığını biliyordu. O yüzden ayetlerde Allah ay ve güneş ve gezegenlerden bahsederken kendilerine takdir edilen menzilde yüzüp giderler der. Yüzmek fiili Bir şeyin içinde yüzersiniz. Yani örneğin suyun içinde yüzersiniz. Boşlukta yüzemezsiniz. Ve esir maddesi uzayın boş olmadığını, eter, esir boş olmadığını, aslında dolu olduğunu, uzaydaki cisimlerin arasında boşluk olmadığını ve bu esir maddesinin içerisinde dolandıklarını söyler. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmıştır bu durum arkadaşlar. Esir maddesi havaya bitişiktir ve hava yaştır der arkadaşlar İbn Arabi. Aynı zamanda esir sıcaktır. Havadaki yaşlık esir ile birleşince ona etki eder. Böylece esir havanın bazı yaş parçalarında tutuşmak üzere hareket eder ve böylece kuyruklu yıldızlar çıkar der. Konak, konaktan gelen ilahi tecelli ile alakalı çok fazla bilgi vermez. Yorumu tefekkür ederek bize bırakır. Tecelliyi bize bırakır, yani yorumu bize bırakır. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde yine kalp menzili olarak incelenen bu menzil, ay bu menzile geldiğinde buradan dünyaya sulu ve mutlu bir ruhaniyet iner ki fesatla bozulan işler düzene girer der. Savaş araç ve gereçleri tedarik edilip büyükbaş hayvanların tedavisi, hayvanların tedavisi yapılabilir, temizlik yapılabilir. Ekinler ekilebilir, defineler varsa biliyorsan çıkarabilirsin. Dört ayaklı ehil hayvanlar, hastalananlar tedavileri başlanabilir. Hasta insanlara şifa bulması için ilaçlar içirilir, insanlara hacamat yapılır, tedavi amaçlı işler yapılabilir. Böyle bir vakitte doğan erkek veya kadın olsun, uğursuz kimselerdir. Bunlar içlerinde kin ve hainlik beslerler. Bunun buhuru da Hint erip yaprağıdır. Safa kardeşliği de kalp olarak inceler, tahlil eder bu menzili. Ayın bu konağına geldiğinde bu menzilin iki yanında iki yıldız vardır der. Bunlar parlak yıldızlardır, sulu ve şanstırlar. Akrep burcunun sekiz nokta dört yirmi birinci dereceleri arasındadır. Ay oraya uğradığında muhabbet ve kalpleri sevgiyle birleştirme çalışmaları yapılabilir. Esiri özgürlüğüne kavuştur, öldürücü zehir tedavileri sanatını icra et. Ruhaniyetle alakalı çalışmalar yapılabilir. Davetler verilebilir, ekilip biçilebilir, ürünler toplanabilir. Bütün işler bu menzilde başlatılabilir. Evlenilebilir, araba satın alınabilir. Yeni elbiseler giyinmek faydalıdır. Bütün bu işler, yapılan bu işlerden elde edilecek sonuç iyi ve övülen, akıbeti iyi, ruhaniyete açık, sonu güzel, bereketli ve arı duru işler der.
İhvan-ı Safa kardeşliği. O gün doğan çocuk ister kız ister erkek olsun mutlu, mübarek, iyi, sevilen, işi ve gidişi güzel olan ve namuslu bir kimse olur der İhvan-ı Safa kardeşliği. Özetlersek arkadaşlar, menzilimizin ismi kalp menzili. Derecesi sekiz yirmi bir derece akrep burcu arasında. Başlangıcını burada arayacağız. Harfi ve esması Te harfi, esması El-Kabz esması. Özellikleri ruh, eter, tin, esir küresine atfedilir burası, bu menzil. Meteo, meteorlar bu menzilde atfedilir, bu menzilde üretilir ve ateş, gaspçı ve alıkoyan arketip özelliklerinden, anahtar kelimelerden biridir. Neler yapmalı? Muhabbet ve kalpleri sevgiyle birleştirme çalışmaları yapılabilir. İki kişinin arası muhabbetle bulunabilir. Esirler, mahpuslar özgürlüğüne kavuşturulabilir. Öldürücü zehirlerin tedavisi yapılabilir. Sanatlarımızı icra etmemiz iyidir. Ruhani çalışmalar yapabiliriz. Davetler düzenleyebilir, ekip biçebilir, ürünlerimizi toplayabilir. Bütün işlerimizin başlangıçlarını ay bu menzildeyken başlatabiliriz. Evlenebiliriz. Binek hayvan yani araba satın alabiliriz arkadaşlar. Bir, bir sonraki menzilimizde görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.